Ben ona sarılacağım Burak. Ben sana sarılıyorum Burak.
Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere havalanan C yüz otuz tipi askeri kargo uçağının Gürcistan'da düşmesi sonucu şehit olan yirmi askerden biri Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Burak Özkan memleketi Niğde'de son yolculuğuna uğurlandı.
Dikkat!
Şehit Burak Özkan için cenaze töreni düzenlendi. İkindi namazının ardından Fatih Sultan Mehmet Camii'nde cenaze namazı kılındı. Evli ve iki çocuk babası Şehit Burak Özkan düzenlenen törenle Niğde'de son yolculuğuna uğurlandı. Törenin ardından Özkan dualarla Niğde şehitliğine defnedildi.
Çok yakıştı sana şehitlik Burak. Sen öyle bir adamdın ki çok yakıştı sana şehitlik Burak.
Ailesi ve sevenleri Türk bayrağına sarılı tabutun başında uzun süre gözyaşı döktü. Törene Niğde Valisi Cahit Çelik, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Alpaslan Kavaklıoğlu, Adalet Bakan Yardımcısı Mehmet Yıldız, AK Parti Niğde Milletvekili Profesör Doktor Cevahir Uzkurt, C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, M H P Niğde Milletvekili Cumali İnce, Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir, Garnizon Komutanı Albay Özcan Yetiş, İl Emniyet Müdürü Yılmaz Delen, İl Jandarma Komutanı Albay Gürol Okyar, S T K ve siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.